Merhaba arkadaşlar, Biri Oyun Mu Dedi kanalından ben Ömer. Bugün sizlere Minecraft'ta kitabı büyüleyip kılıca zırha basmayı göstereceğim. Arkadaşlar bunun için gereken malzemelerin hepsini söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar kitap lazım. Kitap nasıl yapılır? Onun için en başta şeker kamışı. Şöyle ben çok çok alayım. Sonra arkadaşlar derimiz burada vardı. Deri alalım. Arkadaşlar şimdi ise biz bir tane kitap yapalım. Onun için en başta kağıt. Kağıdı koyduk. Yanına bir tane deri. Kitabımız hazır. Arkadaşlar ondan sonra bize gerekenler. Neyse ben şöyle hemen yok edeyim. Kitabımız hazır. Arkadaşlar şimdi ise bize gereken şey büyü masası. Büyü masası dediğimiz şeyi nasıl yapabiliriz? Bunu göstereyim. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim. Şimdi ise büyü masası için gereken malzemeleri söyleyeyim. Obsidyen. Ben çok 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 çalayım. Elmas parçası. Elmas blok değil. Bir de arkadaşlar kitap. Evet, kitabı şöyle tutalım. Arkadaşlar buralara birer tane elmas. Buralara obsidyen. Buraya da bir tane kitap. Arkadaşlar büyü masası dediğimiz şey de bu. Arkadaşlar büyü masasını da şöyle bir yere koyalım. Yok edelim. Arkadaşlar büyü basarken size genelde koyduğumuz arkadaşlar level ister. Değil ben 3 level basayım. Verimlilik geldi. Kazma içindir. Bir daha basayım. Su adaptasyonu. Kırılmazlık. Keskinlik. Arkadaşlar bir tane daha basayım, hasar koruması. Güzel. Hepsini ben buraya alayım. Arkadaşlar şimdi ise bize gerekenler örs. Hemen ben şunların hepsini şöyle çekeyim. Arkadaşlar şimdi ise bize örs gerekiyor. Örs nasıl yapabiliriz diye soranlar varsa demir lazım. Demir aldık. Demir külçesini de aldık. Arkadaşlar sonra böyle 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 koyduk. Üstüne de böyle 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 koyduğumuz arkadaşlar karşımıza örs çıkmıştır. Arkadaşlar örsü aldık, buraya koyduk. Örs yakalım hepsini.
Şu keskinliği kılıca basarız. Kırılmazlığı. Arkadaşlar şu ikisini bir kazmaya basacağız. Hasar koruması test olmaz. Bir saniye. Bir tane daha kitap büyüleyelim. Bakın ha, koruma, hasar koruması. Nerede? Tamam. Bu ikisi kalsın. Su adaptasyonu kasklar için. Yani arkadaşlar verimlilik neyse. Keskin kalsın. Arkadaşlar şimdi ise alacaklarımız. Bir tane kılıç alalım. Örneğin ben herkes elmas kılıç alır. Ben şimdi altın kılıç almak istedim. Koyalım arkadaşlar. Kılıcımızı koyalım. Üstüne keskinlik. Ve arkadaşlar aldık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar elimize kılıç büyülendi. Şimdi ise kazma alalım arkadaşlar. Kazmayı koyalım. Ben başta arkadaşlar kırılmazlık basacağım. Ondan sonra verimlilik basacağım. Ondan sonra başka basabileceğimiz bir şey var mı? Bir daha verimlilik var. Arkadaşlar ben yine verimlilik bastım. Verimlilik 2'yi attım. Arkadaşlar kazmamız da büyülendi. Nereye düştü ya? Of, yok oldu. Arkadaşlar ama kazmamız da büyülendi. Neyse. Arkadaşlar şimdi ise bakalım su adaptasyonu kaska basarız. Tamam. Alacaklarımız zaten bizim zırhımız vardı, bize ayarlamıştık deri boyamayla. Bunun arkadaşlar bu. Örse tıklayalım. Deri ceketi koyalım. Bunun da yanına koruma basalım. Bunu da arkadaşlar hasar koruması basalım. Kaska da arkadaşlar su adaptasyonu. Arkadaşlar sonra bunları giyelim. Giydik. Bir saniye arkadaşlar, ben şöyle dışarı çıkayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaskımızla zırhımız büyülenmiş durumdadır. Anlamadığınız bir yer varsa aşağıya soru olarak yorum atabilirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like atmakla da kalmayın. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.